Günaydın. Güzel kızım. Arkadaşlar saat şu anda on. Benim prensesim uyandı. Bugün size bebeğimle bir gün çekmek istedim. Zeynep'i videolarda görmeyi çok istiyorsunuz. Lütfen maşallah demeyi unutmayın bize. Şimdi biz onunla kalkalım. Üstümüzü falan değiştirelim. Daha sonra size çekelim. O da size günaydın diyor. Günaydın de annem. Günaydın. Gugu. Arkadaşlar biz kalktık. Elimizi yüzümüzü yıkadık. Zaten şu haldeyiz. Şimdi Zeynep'in üstünü başını değiştireceğim. Ee, beraber kıyafet falan seçeriz. Kremlerini falan süreceğim. Bakımlarını yapacağım. Daha sonra kahvaltı yapacağız. Öyle görüşürüz. Geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Ham yapmış, ham yapmış, ham yapmış. Geliyor, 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 geliyor. Ham yapmış, ham yapmış, ham yapmış. Ham yapmış, ham yapmış, ham yapmış. Ok. Şimdi arkadaşlar Zeynep'i hazırladım. Kremlerini falan sürdüm. Cilt kuruluğu vardı. O yüzden doktor krem vermişti. Şimdi şöyle perdelerimizi falan açalım. Daha sonra kahvaltımızı hazırlayalım. Yok. Bu arada çok güzel kar yağdı. Size de göstereyim.
Geliyor, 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 geliyor. Ham yapmışlar benim kızıma. Geliyor, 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 geliyor. Ham yap. Evet arkadaşlar, şimdi ben mutfağımı topladım. Bu arada Zeynep uyudu. Bir on beş yirmi dakika kadar oldu. Zaten o videoyu koyar mıyım bilmiyorum çektiğim kısmı ama bayağı bir huysuzlandı. Ee, çorba yapmıştım. Çorbayı verirken falan kaşığa falan vurdu. Dün e, sabah sekizde kalkmıştı. Saat dörde kadar hiç uyumadı. dörtte yarım saat bir uyku uyudu. Onun haricinde gece birde yatmıştı. O yüzden dün uykusunu alamadı büyük ihtimalle. Bugün çok mızmızlandı. Zaten videoda göstermiştim. Şurada görünüyor. Rezenemi demledim. Çok fazla gaz sancısı olduğu için rezene içmeye dikkat ediyorum. Şimdi kahvemi yaptım. Rezenem olana kadar mutfağımı dediğim gibi topladım. Yerleri süpürmedim. Zeynep kalkınca süpüreceğim oraları. Zeynep'in çorbası da şu köşede duruyor zaten. Artık kalkınca onu içiririm. Ben şimdi evin bazı yerlerini falan toplayacağım. Zeynep'in çamaşırlarını atacağım makineye. Zeynep harici yerleri çekmiyorum. Zeynep'in olduğu kısımları çekeceğim. Çünkü bebeğimle bir gün videosu olarak paylaşmak istiyorum. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, prenses uyandı. Şimdi ben üzerimi değiştireceğim. Ee, daha sonra prensesimle ev süpüreceğiz. Ondan sonra da biraz oynarız. Bu şekilde gene tabii ki de açarım ben. Burada telefon varmış. Aa! Güzel kızım. Hah, dönecek mi? Uykunu aldın mı? Dönemedin mi?
Aferin. Hadi kızım yardım edeyim ben sana. Çek elini alttan. Alttan çek prenses. Aferin. Tokat da kaydı. Aa. Çi. Ne yapıyorsun anne? Geliyorum, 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 geliyorum. Ham! Anne ham yap biz seni. Nerede anne? Anne nerede? Au, dönüyor, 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 dönüyor. Döndü. Çıkar, çıkar elini. Elini çıkar anne. Çupu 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 çupu. Dön geri, çekil. Çekil, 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 çekil. Ay! Küçük, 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 küçük. Buralarını yiyeceğim, buraları yiyeceğim. Yiyeceğim, yiyeceğim, yiyeceğim. Pamuk prensesim. Hop. Evet arkadaşlar, şimdi ben dişlerimi de fırçaladım Zeynep'le. Şimdi oyun oynayarak ev süpürme zamanı. Zaten diğer odalarım temiz. Normal kullandığım yerleri temizliyorum. Ha, yani hafta içi belli günlerde. İki odayı normal, bazı günlerde de diğer odayı temizliyorum. <laughs> Şimdi Zeynep'i yürütecine koyacağım. Oturma odası bayağı bir dağınık Zeynep'in eşyalarıyla. Şimdi düzenleyelim.
Arkadaşlar daha yeni çekmiştim ama arkada şarkı çaldığı için tekrar söylemek istedim. Şimdi ben buraları temizleyeceğim. Arkada tabii ki de olmazsa olmazımız oyun havamız çalacak. O yüzden videoya başka bir ses katmak zorundayım. Buraları büyük ihtimalle hızlandırırım. Zeynep kuşum da burada yürüteciyle gezecek. Yerim seni. O buralarda oyalanırken ben de temizliğimi yapayım bana izin verdiği sürece. O zaman başlayalım.
Edinmenin zorluğundan gelir. Sınır
Çiçek. Geliyor. Geliyor, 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 geliyor.
Şimdi arkadaşlar ben burayı süpürürken Zeynep'i buraya aldım. Birazcık daha ilgisini çeksin baksın diye. Zaten süpürge sesinden hoşlanıyor sadece. Bazen nadir korkuyor. Bu arada yere birazdan e, daha yeni görmüşsünüzdür. Yorgan var. Yorganın üstüne battaniye falan seriyorum. Oynamamız daha kolay olsun diye kanepenin üstünde öyle daralıp şey yapmaya gerek yok. Yere Zeynep'e bir güzel yer yapıyorum orada. Hem döndüğü için falan kanepenin üzerine koymak istemiyorum. Yerde daha iyi oluyor. Şimdi bu tarafı da süpüreyim. Zeynep'in yerini yapalım. Ondan sonra da gıdı gıdı yapalım. Aşkım. Geliyor, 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 geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Geldim. Şimdi arkadaşlar ben sadece oturma odasını süpürdüm. Gördüğünüz gibi zaten Zeynep sıkıldı, bakmaya başladı. Şekilden şekile girmeye başladı. Birazcık onunla oynayayım. Daha sonra da koridorumuzu süpürürüz. Hmm. Geliyor.
Ham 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 ham. Geliyor. Ham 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 ham. Ne oldu kızım? Hoppalek. Hoppalek. Çoraptan çıkaralım mı? Aa! Bezelyeler varmış, bezelyeler varmış, bezelyeler varmış, bezelyeler varmış. Çiki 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 çiki. Çek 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 çek. Bezelyeler varmış. Çiki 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 çiki. Çiki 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 çiki. Hoppala. Hapşu. Geliyor, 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 geliyor. Anne cici, anne cici. Kukuk, kukuk. Hoppa. Hoppa. Çık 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 çık. Lak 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 lak. Nay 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 nay. Hu. Hu. Sarıl bana. Sarıl bana. Neye bakıyorsun? Oraya mı baktın? Aa! Fitti, fittiri fittiri fit. Burada ne varmış? Ördek mi varmış? Ne varmış burada? Pip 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 pip. Pip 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 pip. Burada ne varmış? Cicik. Cicik. Tut anne. Tut. Şöyle. Ha. Tut. Bunu da tut. Bu ne varmış?
Çiçek varmış. Çiçek varmış. Aa, bir bir varmış. Çiçek varmış. Çiçek varmış. Ay. Aslan geliyor, kaç kaç, aslan geliyor, kaç kaç. Şimdi arkadaşlar dün bir Zeynep'e toka dikmiştim şöyle. Bugün tekrar bir toka dikeceğim. Bu e, saçındaki tokaları da ben dikmiştim. Onları da bir ara size gösteririm. Nasıl diktiğimi. Şimdi <coughs> dün şöyle bir şey de deneme yapmıştım zaten. Şimdi arkadaşlar Zeynep yine durmadı tabii ki de dikiş dikerken. Gezmek istedi. Şimdi ben <laughs> pencerenin kenarına oturdum. Zeynep'le biraz kara izleyelim. Hem burada çocuklar kayıyor. Onlara bakalım birazcık. Daha sonra tokaya kaldığım yerden büyük ihtimalle devam ederim. Onu bitiririm. Makineyi öyle kenara kaldırırım.
Gel bana, gel bana. Gel bana. Gel. Kucak, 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 kucak. Gel. Gel kızım. Kucak, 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 kucak. Sarıl anne. Gel. Gel, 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 gel. Gel kucak. Gel, gel, gel seni öpeyim. Gel, gel, gel. Gel. Gel, gel, gel anne. Gel kızım. Gel prensesi. Gel benim her şeyim. Uuu. Hadi. Neyse arkadaşlar, biz Zeynep'le biraz oynayalım. Yürüteçte halıları da kaldırdık nasıl olsa. Burada böyle <laughs> burada böyle gezinir, birazcık da burada oyalanır. Sonra da büyük ihtimalle yorulup uyur. Bu şekilde. Yorulup uyur. Daha sonra kaldığımız yerden devam ederiz. Bu arada evlerin devamını süpüremedim tabii ki de. Yerim seni. Neyse biz oynayalım birazcık da. Sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi ben bunu çevirdim. Tokayı Zeynep'te takıp göstereceğim. <coughs> Zeynep'te takıp göstereceğim. Tabii buna bir ütü basmam lazımdı. Şimdilik bir göstereyim. Daha sonra ben bunun ütüsünü basarım. Bu sefer birazcık daha ince oldu. Ama bu kumaştan kaynaklı. İşte böyle. Şimdi ben bunu Zeynep'e bir takayım.
İşte arkadaşlar böyle duruyor. Ben bunlardan Zeynep'e baya baya bir diktim. Şimdi Zeynep uykuya geçecek. Çok güzel. Ay, delirdin mi? Evet, Zeynep kuşu uyandı. Bayağı bir geç oldu, saat on iki oldu, uyandı. Şimdi altını üstünü değiştireceğim. Geceliklerini giyinecek. Daha sonra kremlerini süreceğim. Ben bunu kullanıyorum Zeynep'e. Mini Dolly'nin vücut losyonu. Bunu tüm vücuduna sürdükten sonra üzerini değiştireceğim. Daha sonra artık odamıza gidebiliriz. Gidebiliriz. Evet arkadaşlar, ben Zeynep'i artık beşiğine aldım. Onu uyutacağım. Zeynep'e iyi geceler. Tabii ki de bize de.